Kalmak güçtür. Hele ki karşında seni her hareketiyle uğurlayan biri varsa. Bazen sana git demezler. Çünkü dile dökemezler ne istediklerini. Sadece değersizleştirir, üzerler. Git demezler ama sen anlarsın. Yol bitmiştir artık. Yaşananlar yaşanmış, söylenecek her şey çoktan söylenmiştir. Bilirsin, bir kelimenin hiçbir şey değiştiremeyeceği dönüm noktaları vardır hayatında. Senaryo bellidir. Gitmelisin, gideceksin. Ama kalırsın işte. Aklın ve kalbin savaşırken aynı şeylerin yeniden yaşanacağını bile bile kalırsın olduğun yerde. Adımların geri geri gider. Zaman tek bir güzel anda sabitlenir. Onun gülüşünde takılıp kalırsın. Peki kendini nereye kadar üzebilirsin? Hangi noktaya kadar güzel bir gülüşe tutunabilirsin? Kalmak daha zordur gitmekten. Gidersen her şey biter. Kalırsan sen bitersin.